Evet, herkese merhabalar. Conan Exiles Yanardağ ve 4. bölümde karşınızdayım. Bu yanardağ ile ilgili çekeceğim son bölüm olacak. Çünkü bu bölümde size göstereceğim son olarak obsidyen kalmıştı. Onu göstereceğim. Nasıl craftlanıyor. Bununla ilgili bilgiler vereceğim. Hemen öncelikle bunun için yanımıza tabi tercihen steel bar almanız gerekiyor. Ben şimdilik 250 tane alacağım. Ağırlık olacağı için aslında oraya köleyle gitmemem gerekiyor. Fakat şöyle bir şey yapacağım ben. Yanıma bir tane önemsiz bir hayvan alacağım. Onu belli bir yere kadar götürebiliyorum. Bunu yapmamın nedeni şu. Tamamen yük taşıması gerekiyor. Çünkü biraz sonra obsidyen taş da kasmam gerekecek ve bu oldukça ağır olacak. Dolayısıyla belli bir yere kadar hayvan ya da köle götürebiliyorsunuz ama hayvan tercih edin. En azından ölürse çok da üzülmezsiniz. Ben bunun için yanıma bir tane Jaguar aldım. Gördüğünüz gibi level 1 860 EP'si var. Yani göz ardı edilebilir bir hayvan. Çünkü rahatlıkla temleyebiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. Hemen pot serimi de içmiştim. Üzerimdeki hazırlık da tamam. Hemen volkana, yanardağa doğru hareket edelim. Jaguar'ımız da arkadan geliyor. Bunun için hemen Meprom'u kullanacağım. Orada görüşürüz. Evet, yanardağa geldik. Hemen hızlıca gideceğimiz yere doğru hareket edelim. Fakat öncelikle obsidyen taş kasmamız gerekecek. Çünkü steel barla obsidyen taşı karıştırdığımızda obsidyen bar elde ediyoruz. Dolayısıyla bu taşa ihtiyacımız var. Bu taşlar da volkanda bir sürü yerde bulunuyor. Bu benim şeye mi saldırdı? Öldürür valla. Şuna komut vereyim de beni takip etsin. Çünkü çok güçlü değil. Ve bu elemanlar bunun içinden geçer. O yüzden obsidyen taşı hemen başka bir yerde kasacağım hızlıca. Buna zarar vermesinler.
Jaguar'ımıza komut verelim. Bizi takip etsin. Gelmişken buradaki savaşçılara da bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi obsidyen taşlarımız bunlar. Zaten diğer taşlardan ayırt edilebiliyor. Mavi siyah karışımı bir taş. Ve kazmayla kazınca da gördüğünüz gibi hem ravaş veriyor, bir volkan tozu sanırım. Hem kristal veriyor, hem altın parçası veriyor, hem de obsidyen veriyor. Tatlım sen niye blokluyorsun beni? Hayvan. Jaguar hayvanı. Gördüğünüz gibi bayağı farmlayabiliyoruz. Çok zor olmuyor. Bu arada kazmamız kırıldı. Hemen tamir edelim. Kazma veya birçok itemde kullandığım metot benim şu şekilde yağ kullanıyorum. Bu daha verimli farm yapmama neden oluyor. Evet, hemen taşları buna yükleyelim. Diğerleri üzerimizde kalabilir. Gördüğünüz gibi kristal verdi, goldstone verdi. Yani altın bir taş verdi, taş parçaları ve ravaş denilen bir toz verdi. Hepsi oyunda işe yarıyor. Özellikle altın ve ravaş çok önemli materyaller. Hemen şurada da var biraz. Onları da kasalım. Böyle kayaların iki arasına geçip, iki kayadan bahsediyorum, ortasına vurduğunuzda daha çok farm veriyor. Bu da küçük bir bilgi olsun size. Gördüğünüz gibi bayağı bir toz verdi. Şunu da yapalım. Bir daha uğraşmayalım. Hemen yolumuza devam edeceğiz şimdi. Şimdi 1, 2 ve 3. bölümlerde yanardağla ilgili izleyenler bilecektir. Ben buraya kesinlikle köleyle gelmeyin demiştim. Hala altını çiziyorum. Buraya köleyle gelmeyin. Belirli bir yere kadar evet bir sorun olmuyor ama belirli bir yerden sonra hayvanlar ya da köleler kesinlikle ölüyor burada. Yani devam edemiyor, ilerleyemiyor. Şimdi hep birlikte göreceğiz zaten. Size de göstereceğim. Jaguar'ımıza komut verelim.
Evet, şimdi yanardağın daha tehlikeli kısımlarına doğru gidiyorum. Daha önceki bölümleri izleyenler biliyordur burayı. Burada bir tık dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü oldukça tehlikeli yerler var, tuzaklarla dolu. Hani bir yerden atlayıp boş zannedip direkt lavın içine gömülebilirsiniz. Şimdi umarım altta daha önce yaptığım köprü duruyordur. Evet, duruyor. Çünkü böyle bir sıkıntı var. Uzak bir yere ikinci bir bunun gibi bir köprü yaptığınızda bir süre oyuna girmezseniz yok oluyor. Şimdi Jaguar'ımız gelsin. Umarım düşmemiştir lavın içine. Hala piyasada yok. Umarım düşmemiştir. Aa, Jaguar öldü. Gördüğünüz gibi sağ tarafta yazdı. <laughs> Anladınız mı şimdi? Kim bilir nereye düştü salak. Bulabilsem üzerindekilerini alacağım da. Göremiyorum da. Muhtemelen lavın içine düştü. Size demek istediğim buydu. En azından bunu da görmüş oldunuz. Yani 250 tane steel bar'a üzüldüm sadece. Canım sağ olsun. Kim bilir nereye düştü o şapşik. Şuralara doğru bakacağım. Eğer bulursam üzerime alıp ben devam edeceğim. Şimdi köşeden köşeden gidelim. Lava bastığım an ben de öleceğim çünkü. Kim bilir nerede düştü. Bir yandan da iyi oldu. Siz de görmüş oldunuz. Yani söylediğim şey daha anlam kazandı. Şimdi o yüzden tekrar base'e gidip steel bar alacağım hızlıca. Burada bir oyuncunun map room'u var karşıda. Hemen ona gideceğim. İkinci kez deneyeceğiz. Bakalım ne yapacağız. Bunu hızlıca yapacağım hemen. Selam gençler. Burada isimli savaşçılar çıkabiliyor. Ve gördüğünüz gibi Eri Revenger var. Aslında bunu yakalayıp gidebilirim. Onu yakalamak istiyorum.
Bari elimiz boş gitmeyelim. Şunlardan biraz uzaklaşayım çünkü bayağı ok atıyorlar. Oo, bir tane de okçu var. Çok felaket vuruyor ya. Bu savaşçı çok güçlü bir savaşçı arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bulursanız kesinlikle yakalayın. Bir tane daha vursa öldürecek. Ya öleceğim. Ölmedim. Son anda ya. Uf. Baksana ya. Karnını marnını tutuyor. Ayağımı kırdı şu an. Can da basamıyorum. Şu an hemen kendimi fullemeye çalışacağım. Evet, kendimize geliyoruz şimdi. Çok yakındı. İlk kez bir video kaydında ölecektim. Vallahi bunu da yayınlardım. Yani gücünü de görmüş oldunuz. Acayip güçlüler. Yani üzerimdeki zırh aslında çok kötü değil ama eleman çok güçlü. Şimdi hemen Meprom'a doğru gideceğim. Hızlıca stil alacağım üzerime. Böyle maceralı bir bölüm olacak galiba. Bakalım ikinci denememizde hayvanı öldürmeden geçirebilecek. Evet, base'imize geldik. Daha doğrusu Obelisk'te indik. Gördüğünüz gibi Meprom'u kullanarak köle taşıyabiliyoruz ama ipi kesinlikle elimizden bırakmamamız gerekiyor. Bunu neredeyse yakaladığım her kölede tekrar ediyorum, bilmeyenler için. Çünkü ipi bıraktığınız an köle kayboluyor. Nedeni de Meprom kullanıyorsunuz ve bir transport gerçekleşiyor. Yani vücudunuzu başka bir yere taşıyorsunuz. Böylelikle ipi bırakmamanız gerekiyor elinde. Normal şartlarda sıkıntı olmuyor. Köle gözüküyor ama Meprom kullandığınızda işler değişiyor.
Kölebencim hala gelmedi. Onu bekliyorum. Şimdi geldi. Evet, play tuşuna bastık ve Eri Revenger'ımız oluşmaya başladı. Daha önce burada yine okçu yakalamışım. Berserker'ımız var. Evet, hemen devam edelim. Bu sefer ne alalım yanımıza? Yine göz ardı edebileceğimiz bir hayvan alalım. Şu arkada bir jaguar daha olması gerekiyordu. Evet. Kaplan var. Ayı sanırım boss. Evet. Bunu almayayım. Bunlar boss değil ya. Bunlar normal olması gerekiyor. Critter ayılar boss. Ama şu şapşiyi alabilirim. Tipsizi alalım. Sandraper bir çeşit böcek. Evrim geçirmiş. <clears throat> Bu defa çok fazla stil almayacağım yanıma. Ziyan etmek istemiyorum. 94 tane alacağım. Hatta benim üzerimde kalsın şimdilik. Diğerine sadece şey vereceğim. Obsidyen taşları vereceğim. Ama konuşamadım bir yer. Hemen şunları yerleştireyim, çıkalım. Taşları buraya atıyoruz. Play tuşuna bastığında gördüğünüz gibi külçe haline getiriyor. Bu da bilginiz olsun. Gümüş külçeleri bunun içine atıp toza çeviriyorsunuz ya da altınları. Hemen şu ravaşları da koyalım ve yola çıkalım. 104 tane steel bar var yanımızda. Bakalım tekrar deneyelim. Umarım bu defa sıkıntı çıkmaz. Orada köprü kısmında bunlar muhtemelen boşluktan düşüyorlar ya da atlarken karşıya. Normalde elle koymam gerekiyor oraya. <clears throat> Deneyelim bakalım tekrar. Ama şimdi bizim taş kasmamız gerekiyor. Onlar onunla kapışa dursun. Ben şuradan birazcık taş kasacağım hemen.
Şimdi oradaki yaratıkla meşguller savaşçılar. O yüzden beni görmüyorlar. Tamam, 280 tane kastık. Gidelim. Şu an sadece amacım size nasıl yapıldığını göstermek. Böcek arkadan geliyor. Ona da böcek diyorum ama böcek gibi bir şey zaten. Bakarım, umarım bu defa ölmez. Ya iyi bir savaşçıyla geldiğimi düşünün. Berserker ya da Danis'ye. Ölüp gidiyor işte. Yani daha önce ben birkaç kez tecrübe edince o yüzden artık buraya tek geliyorum. Ama bu gibi durumlarda da ağırlık olacağı için mecbur şeyle gelmek zorundayım. Şunu keseceğim. Bu bir çeşit boss. Kaya canavarı. Bizimki biraz level alsın diye kestim. Şimdi buradan biraz yavaş gideceğim. Çünkü benimkinin beni kaybetmesini istemiyorum. Gel bakalım, gel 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 gel. Evet, buraya kadar getirdik. Şimdi karşı tarafı elle koyacağım. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı olmadı. Şimdi beni takip etmesini söyleyeceğim yine. Evet, böylelikle gördüğünüz gibi buraya kadar sıkıntı yok. Bazı yerlerde sadece elle koymam gerekecek. Aman aman aman. Şimdi bunun üzerindekileri üstüme alsam ne olur? Bir bakalım. 100. Tamam, bir sıkıntı yok. Şunu atsak 99, süper. Şimdi bunu buraya elle bırakacağım. Şurada bir yere. Evet, şurada durabilir. Ben almadığım sürece burada kalacak. <coughs> Hemen volkandaki şeye doğru gidiyorum. Fırına. Obsidyen barları yapacağımız fırına. Bunun için birinci, ikinci, üçüncü bölümü izleyenler görecektir buraya nasıl gidildiğini. Tekrar göstereyim. Buradan şu mavi ışığa doğru gidip atlıyorsunuz.
Evet, paralel bir evrenden diğer tarafa geçtik. Yani şuradan geçtik. Hemen hızlıca şu bir sürü ışık çıkan yere doğru gitmemiz gerekiyor. Pardon. Şimdi burası biraz tehlikeli çünkü altta bayağı güçlü savaşçılar var. Onları yok etmem gerekiyor. Bir de bir boss var orada. Bunlar çok güçlü değil. Böyle kertenkele karışımı bir şey. Şunu alabilirim. Ve şunu takabilirim. Bilmediğim bir dilde küfür ediyor. Evet, bunu da öldürdük. Şunu alabilirim. <clears throat> Aslında şöyle yapabiliriz. Biraz üzerimden ağırlık atacağım. Tekrar kafalığı giymek istiyorum. Çünkü bu kapışacağım kişiler biraz tehlikeli. Biraz taktik oynayacağız burada. Bu gelen boss. Bunların elinde obsidyen var ve oldukça güçlüler. Sen git. Bu tamam. Gördüğünüz gibi güzel itemler veriyor. Şimdi diğerleri kaldı. Onları da yavaş yavaş öldüreceğim hızlıca. Zehirli ok atıyorum onlara. Bayağı etkileniyorlar. Biraz canlarının gitmesini istiyorum çünkü gerçekten çok güçlüler. Ya ellerindeki obsidyen ve inanılmaz derecede güçlü vuruyorlar. Ve zırhları da çok kalın bu arada. Giydiği armorlar çok kalın.
Hepsi birden gelince hiç risk alamam. İkisini öldürsem ikisi kalacak. Sıkıntı değil. Biri ölmek üzere.
It wasn't supposed to be like this.
Biraz canımı doldurmam lazım. Şuradan bir soğuk bira içelim. Biraz sıcaklığımız az. İki tane kaldı sanırım. Yok, üç taneymiş. Sağlam vurdu vallahi. Oha ya, nasıl savuruyor kılıcı. İnanın hiç şakası yok bunların. Öldüm, öldüm, öldüm. Uf, Allah aşkına kalan gücü gördünüz mü? Acayip güçlüler ya. Ne zorlu bir bölüm oldu. Onu düşürmeseydim <laughs> muhtemelen öldürürdü beni. Biri daha öldü. Elimdeki balta hem kanama hem zehir verdiği için gördüğünüz gibi hem zehirliyor hem kanama veriyor. Bu da oldukça can yakıyor. <clears throat> Evet, şimdi fırına doğru gidebiliriz. Burayı temizledik. Buraya bir tık dikkat edin gerçekten. Çünkü gerçekten çok tehlikeli savaşçılar. Hemen fırına doğru geldik. Gördüğünüz gibi burada Composite Obsidian 10 tane taşa ve bir tane steel bar'a bir tane obsidian taş veriyor. Hemen içine koyalım.
Ve steel barları da koyduğumuzda gördüğünüz gibi üstte bir kere tıklayıp craft dediğinizde, yani craft al yaptığınızda şu an craftlamaya başladı. Biraz craftlasın bakalım. Yani composite obsidian barı yapmak, obsidian barı yapmak bu şekilde arkadaşlar. Obsidian taş kasıyorsunuz, steel barla gidiyorsunuz ve bu fırının içine attığınızda bu üstten composite obsidian'a tıklayıp pardon, buradan craft al dediğinizde eğer play tuşu aktif değilse play'e basarsınız ve craftlamaya başlar size. Bu biraz yavaş bir süreç oluyor ama sonuçta istediğiniz materyale ulaşıyorsunuz. <clears throat> O ola dursun. Ben de şu öldürdüklerimin tekrar bir üstündekilere bakacağım. Burada bir chest'imiz var ama böyle kolay açılmıyor. Nedenini de bilmiyorum. Aylardır böyle. Doğru açıyı bulduğunuzda açılıyor. Az önce gördüğünüz gibi open yazdı. Açmasak da olurmuş. Hemen şu öldürdüklerime tekrar bakacağım. Şunları alabilirim. Bunda ne varmış? Çok da gerekli itemler değil. Evet, hemen fırına doğru tekrar gidiyoruz. Bakalım kaç tane craftlamış. Evet, hele şükür. Gördüğünüz gibi 26 tane craftlamış ve 103 tane hala steel barım var. Nedeni obsidyen taş fazla kasmadığım için. Hepsini üstüme alıyorum. Ve bu tehlikeli yerden çıkıyorum. Hemen böceğe doğru gideceğim. Böylelikle bunu Blacksmith'e koyduğunuzda obsidyenle ilgili olan bütün her şeyi craftlayabiliyorsunuz artık. Yani bu barları elde ettikten sonra. Buna işte atıyorum kılıcı, orağı, ne bileyim kazması, baltası hepsi dahil. Yani obsidyenle ilgili ne varsa bu barı temin ettikten sonra hepsini craftlayabiliyorsunuz. Hemen çıkışa doğru devam edelim. Şimdi böceği dikkatlice buradan getirmem gerekiyor. Nereye koymuştuk onu? Oha, hala peşimdeler. Şaka mısınız?
Böceği öldürebilirler. Şu an böceğe saldırıyorlar. Böceği şuraya atabilirsem güzel olacak. Buraya da atamıyorum sanırım. Şu an böceğe saldırıyorlar. Karşıda görüyorsunuz. Elle koymam gerekiyor burada bir yere. Ekrandaki sağdaki yazıyı gördünüz. Çok uzak diyor. Aslında böcek çok da önemli değil ya. Aa, lavın içinde yürüyor. Psikopat. Öldü gördüğünüz gibi. Allah da cezanı verir öyle işte. İşte lav bu kadar <laughs> tehlikeli arkadaşlar. Böcek kalsın orada ya. Çok da sıkıntı değil. Evet, hemen Meprom'a doğru gideceğim. Şöyle bir bölümü burada sonlandıralım. Ve Yanardağ'la ilgili bu sonuncu bölümümüz olsun. Baya böyle aksiyonlu bir bölüm oldu. Son bölüm olsa gerek. Ona istinaden oldu sanırım. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni ve like paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum şimdiden herkese. Hoşça kalın arkadaşlar.